Benim oldum en canı. Adam! <laughs> Adam gelmişti mi be? Rauf sandım ben onu. Ya bu.
Eksi 48.
A öldü. A öldü. Çok zevkli ama.
Abi çık Allah aşkına. Dark Olympus neşemiz yerine gelsin biraz, iyi yayınlar demiş. Neşemiz yerinde ya. Ne o?
Yes. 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 Yes.
Anladım Dark Reaper, sağ ol abi. Sağ ol abi.
Ne oldu?
Bana alt tab yaptırdığın için teşekkür ederim. Dark Olympus. Sağ ol abi. Ciddi misin ya? Ciddi misin ya?
Bak. Aslında ne yapacaktım?
Anladım abi. Bayağı neşelendik abi. Sağ ol Dark Olympus. Eyvallah abi. İnanılmaz abi. Aklımı sikeyim zaten alt tab yapıp başladığım için ya.
Ne oldu ki? Link mi attı sana?
Evet. Ne bir de link biliyor musun?
Ne abi?
Şu abi. Yes. Ah. Yes. Ha. Ha, yes. Bu abi.
Abi bayağı komikmiş yani. <laughs>
<laughs> İnanılmaz ya.
Bari öldüğünde gülseydin abi.
Ya. Anladım abi, güzel.
İkisi CT abi.
Bugün 6000.
Ne vuruyorsun birader?
5800.
Ne vuruyorsun oğlum tavayla?
Shut the fuck up, man.
Şş, bana bak bana, senin amına koruma, bana bak lan. Bir daha bana shut the fuck up dersen senin ananı avradını.
Sakin. Sakin.
Ya 3B 3B. İlk vuruşun headshot olmasın ya.
Hayır.
Ulan bana bakmasa.
2Z, 2Z bir truck.
O. B'ye gidiyorum. Gelmiş. Abi gelmiş. Ya abi ne çabuk ya. Koş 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 koş.
Bir canım var, bir canım var.
Gel hemen. Tamam, bas revive'ı. Öbür soldaki gördü bizi. Ah sikiyim ya. Orospu çocuğu evdekiler ya.
Oğlum nasıl öldün sen?
Ne bu abi? Gerçekten hack olabilir o adam yani. Amına koyun kodumun çocuğu. İner inmez nasıl öyle bir headshot atabiliyorsun ya? Sen ne ara silah buldun, ne ara taktın, ne ara zoom'unu açtın, ne ara bana headshot koydun. Piç kurusu, serverda lag var diye bir şey var amına koyayım. Onu hesaplayıp mı önüme sıktın? Sikeceğim anasını ya. Bence hiç komik değil abi. Hiç gülmeyin.